En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi, ben Ferhan Koseoglu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, hem yeni haftanın hem de yeni ayın ilk gününde bizi bekleyen önemli gündemler var. Şöyle gündemlere kısaca bakalım, başlıklarımız neler, bugün sizlerle neleri konuşacağız. Hafta sonu önemli gelişmeler vardı. Türkiye'de malum yerel seçimler vardı. Almanya'da ise Solingen'de meydana gelen o feci yangınla ilgili gelişmeler var. Yürüyüşler vardı, anma etkinliği vardı. Öte yandan ortaya çıkan yine bazı detaylar var. Hepsine kısaca bakacağız birazdan. Diğer bir gelişme ise Almanya'da bir Nisan'da yürürlüğe giren değişiklikler söz konusu. Onlardan biri de esrarın yasallaştırılması. Tabii bununla ilgili de tepkiler var, gelişmeler var, ona da bakacağız. Diğer bir gelişme ise emeklileri de yakından ilgilendiriyor. Almanya'da maalesef emeklilerle ilgili bir çalışma var. Emeklilerin büyük kısmının yoksulluk sınırının altında olduğunu bu çalışma ortaya koydu. Biz bunu biliyorduk ancak çalışmada bunu doğrulamış oldu. Diğer bir gelişme ise hükümetten hem çalışan işçilere hem de emeklilere gelen bir vergi müjdesi var. Evet, müjde gerçekten bakan tarafından açıklandı. Federal Maliye Bakanı tarafından açıklandı. Nelerden bahsetti? Tüm detayları birazdan haber bültenimizde. Yine bugün Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e girmesinden bahsedeceğiz. Bu bizi neden çok ilgilendiriyor? Çünkü her yıl sıla yoluyla Türkiye'ye gidecek olan milyonlarca vatandaşın geçtiği ülkelerden biri Bulgaristan. Onun için bu Schengen'e giriş bizim açımızdan çok önemli. Neler değişecek ona da bakacağız. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Türkiye hafta sonu sandık başına gitti. altmış bir milyondan fazla seçmen yerel idarecileri belirlemek üzere oy kullandı. Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı kesin olmayan seçim sonuçlarına göre Cumhuriyet Halk Partisi otuz beş, AK Parti ise yirmi dört, yine M H P'de sekiz belediye kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi yine resmi olmayan sonuçlara göre bin dokuz yüz yetmiş yedideki genel seçimlerden sonra girdiği seçimlerde ilk kez sandıktan birinci parti çıktı.
Türkiye seksen bir ilde yerel seçimler için sandığa gitti.
Kesin olmayan sonuçlara göre Türkiye geneli belediye başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi otuz beş, Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi dört, Halkların Eşitliği ve Demokrasi Partisi on, Milliyetçi Hareket Partisi sekiz, Yeniden Refah Partisi iki, Büyük Birlik Partisi bir, İYİ Parti bir belediye başkanlığı kazanmıştır.
Sandık sonuçlarına göre iktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi oy kaybettiği gibi büyük kentlerdeki belediye seçimlerini de kazanamadı.
on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerindeki zaferimizden dokuz ay sonra maalesef yerel seçim imtihanından istediğimiz, umduğumuz neticeyi alamadık.
Muhalefetteki Cumhuriyet Halk Partisi seçimlerde yüzde otuz yedi nokta yetmiş dört oy oranıyla birinci parti oldu. İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerdeki seçimleri de büyük farkla kazanırken, geçen seçimlerde AK Parti tarafından yönetilen pek çok büyük şehrin yönetimini de aldı.
Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçimlerinde iktidarın orantısız gücünü yerelden dengelemeye karar verdi.
Seçimlerin en sürpriz sonucuysa Yeniden Refah Partisi'nin üçüncü parti olması ve İYİ Parti'nin neredeyse tamamen silinmesi oldu.
Siyaset kurumu olarak sandıklardan çıkan mesajı duymak hepimizin görevidir.
İYİ Parti sadece il merkezi olarak Nevşehir'de kazandı. Yeniden Refah Partisi büyükşehir olarak Şanlıurfa ve il merkezi olarak da Yozgat seçimlerini kazandı. Yeniden Refah Partisi otuz dokuz ilçede de belediye başkanlıklarını kazandı.
Yozgat'ın yaşanabilir bir şehir olması için, Yozgat'ın imrenilen bir şehir olması için hep birlikte bir seferberlik içerisinde olacağız.
Seçimin bir başka sürprizi de DEM Parti'de yaşandı. DEM Parti büyük bir oy kaybına uğrarken Diyarbakır, Mardin ve Van'da büyükşehir belediyelerini kazanabildi.
Bu moral ve motivasyonla mücadelemizi mutlaka büyüteceğiz.
AK Parti ile özellikle bazı büyük kentlerde Cumhur İttifakı içinde yer alan Milliyetçi Hareket Partisi de oy kaybına uğradı. Ancak M H P, Kırklareli, Çankırı, Tokat, Osmaniye, Karaman, Gümüşhane, Erzincan ve Kars'ta belediye başkanlıklarını kazanabildi.
Milletimiz için, devletimiz için hayırlara vesile olmasını.
Saadet Partisi'nin oy oranı ise yüzde bir nokta sıfır dokuzda kaldı. Saadet Partisi sadece Giresun'un Çanakçı İlçe Belediye Başkanlığı'nı kazandı.
Milletin tercihi, hepimiz de bu seçime saygı durmak, duymak mecburiyetindeyiz. Ben hayırlı olsun diyorum.
Almanya'nın Solingen kentinde kundaklama sonucu çıkan yangında hayatını kaybedenler için hafta sonu yürüyüş ve anma töreni düzenlendi. Yürüyüşte göstericiler ellerinde hayatını kaybedenlerin fotoğraflarının yanı sıra Bulgar ve Türkiye bayrakları taşıdı. Etkinliğe katılanlar bu olaydaki fail ya da faillerin bir an önce tespit edilip işlenen suçun arka planının her yönüyle aydınlatılması için çağrı yaptı.
Almanya'nın Solingen kentinde dört katlı binada kundaklama sonucu çıkan yangında hayatını kaybeden Türk kökenli Bulgaristan vatandaşı aileden dört kişi için yürüyüş ve anma programı düzenlendi. Solingen'in Neumarkt meydanında başlayan yürüyüş dört kişinin hayatını kaybettiği, dokuz kişinin yaralandığı binanın önünde sona erdi. Yangında yaşamını yitirenlerin fotoğraflarıyla Türk ve Bulgar bayrakları taşıyan göstericiler adalet sloganları attı. Yürüyüşün ardından kundaklanan binanın önünde düzenlenen anma töreninde Kur'an-ı Kerim okunarak dua edildi. Törene katılan Türkiye'nin Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk günden beri gelişmeleri yakından takip ettiğini söyledi.
Söz konusu yangının bir kundaklama sonucu çıktığının tespit edildiği soruşturmayı yürüten başsavcılık makamı tarafından açıklanmıştır. Tüm Avrupa'da ortak geleceğimiz için bu menfur akımlarla ve her türlü ayrımcılıkla her platformda güçlü bir şekilde beraber mücadele edilmesi çağrısında bulunuyoruz. Failin veya faillerin kimlik ve motiflerine ilişkin araştırmanın bir an evvel tamamlanarak olası ırkçı, yabancı düşmanı, İslamofobik boyutu dahil işlenen suçun her yönüyle aydınlanması büyük önem taşımaktadır.
Bulgaristan'dan gelen Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi Başkan Yardımcısı ve Avrupa Parlamentosu Milletvekili İlhan Küçük de terörizm ve ırkçılığın her yerde yer aldığını söyledi.
Dünyada hiçbir yerde böyle acılar yaşanmaz. Maalesef yaşanıyor. Terörizmler yaşanıyor, ırkçı var. Görüyorsunuz bütün Avrupa Birliği'nde yer almaktalar. Maalesef siyasi arenada da etkililer. Bunun tek bir cevabı var bizim açımızdan. Sevgi, kardeşlik, barış. Biz barış için geldik. Kin ve nefret için gelmedik buraya. Acımızı paylaşarak kardeşlerimize, Bulgaristan'da yaşayan kardeşlerimizden size selamlarını getirerek birbirimizi kucaklamanızı istedik.
Solingen Belediye Başkanı Kurzbach, olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirerek birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Um Abschied zu nehmen von vier Menschen, die viel zu früh von dieser Welt gegangen sind.
D İ T İ P Genel Başkanı Kuzey, olayda yaşamını yitirenlerin yakınları için bunun çok büyük bir travma olduğunu belirterek bu tür olayların tekrarlanmamasını diledi.
Es ist ein Trauma. Es ist ein Trauma,
Evet, tabii biz de e, o oradaki göstericilerin e, bahsettiği, yaptığı çağrıyı buradan tekrarlayalım. E, fail ya da faillerin bir an önce tespit edilip işlenen suçun arka planının da her yönüyle ortaya çıkarılması çağrı yapalım, çağrısını yapalım. Çünkü gerçekten e, hala yakalanmış bir kişi yok. Bir kişi gözaltına alındı, daha sonra serbest bırakıldı. Tabii soruşturma devam ediyor. Bu eylemi kim ya da kimler işledi? Tabii bir kundaklama olduğu kesin. Peki bu kundaklamayı kim yaptı? Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Soruşturmada apartmandaki kaçış yolunun tamamen yandığı ortaya çıktı. Öyle ki o yangının artması için dökülen madde sadece girişte değil, diğer katlarda da bulundu. Yani yangının bir an önce binayı sarması için orada gerçekten bir e, çalışma yapılmış, bir sabotaj eylemi gerçekleştirilmiş. İşte bunu kim yaptı ya da kimler yaptı? Onu devlet ortaya çıkaracak. Soruşturma devam ediyor. Bakalım ilerleyen dönemde bununla ilgili nasıl açıklamalar gelecek? Hangi adımlar atılacak? Biz de takip etmeye devam ediyoruz. Geçelim sıradaki habere. bir Nisan Almanya'da önemli bir tarih oldu. Çünkü Almanya'da kırk yılı aşkın süredir uygulanan esrar yasağının kısmen kaldırılmasını öngören yasa bir Nisan'da yürürlüğe girdi. Yeni yasaya göre Almanya'da on sekiz yaşın üzerindekiler yanlarında yirmi beş grama kadar, evlerinde de elli grama kadar esrar bulundurabilecek. Dahası bu kişiler bahçelerinde veya balkonlarında kenevir bitkisi de yetiştirebilecek. Yasaya tepkiler de var. Alman Öğretmenler Birliği yasayla gençlerin esrar kullanımına özendirildiklerini söyledi.
Almanya'da bir Nisan itibariyle esrar kullanılmasına izin veren yeni yasa yürürlüğe girdi. Yeni yasaya göre Almanya'da on sekiz yaşın altındakilere esrar tüketimi yasağı devam ederken, on sekiz yaşın üzerindekiler yanlarında yirmi beş grama, evlerinde de elli grama kadar esrar bulundurabilecek. Aynı zamanda on sekiz yaşın üzerindekiler bahçelerinde veya balkonlarında en fazla üç adet kenevir bitkisi yetiştirebilecekler. Ayrıca beş yüz üyeyi geçmemek koşuluyla dernekler, cemiyetler ve kulüpler ortak kenevir üreterek üyelerine paylaştırabilecek. Öte yandan yasağın uygulanmasına ilişkin tartışmalar da sürüyor. Alman Öğretmenler Birliği esrar kullanımının gençler üzerindeki olumsuz etkileri konusunda uyarıda bulundu. Birlik Başkanı Stefan Düll, esrar kullanımının kısmi yasallaştırılmasına yönelik düzenlemenin esrar tüketiminin zararsız olduğu yönünde yanlış bir mesaj verdiğini söyledi. Düll, birliğin yeni yasayla aslında koruma altında olması gereken yaş gruplarındaki esrar tüketim oranında da artışa neden olacağını öngördüğünü belirtti.
Evet, Öğretmenler Birliği'nin yaptığı bu açıklama gerçekten önemli. Almanya'da haftalardır esrar yasağının kaldırılması konuşuluyor. Tabii on sekiz yaşından itibaren bu yasak kaldırılmış oldu. Ancak öyle bir e, tartışma söz konusu ki Almanya'da esrar kullanımı sanki çok legal, güzel ya da düzgün bir şeymiş gibi lanse ediliyor. Bu yeni çocuklar, yeni yetişen çocukların akıllarındaki bu esrar algısını da değiştirebilir. Onun için bu Öğretmenler Birliği'nin bu eleştirisini biz de önemsiyoruz. Sizlerle de paylaşmış olalım. Bu yönde tabii ki medyanın, siyasilerin yaptığı açıklamalara dikkat etmesi gerekir. Biz de buradan vurgulamış olalım. Şimdi hükümetin işçi ve emeklileri sevindirecek bir adımı var. Onu sizlerle paylaşacağız. Almanya'da hükümet işçi ve emeklilerin vergi yükünü azaltmak için harekete geçti. Maliye Bakanı Lindner geriye dönük olmak üzere vergiden muaf gelir diliminin bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yükseltileceğini ve işçilerle emeklilerin eline daha fazla para geçeceği müjdesini verdi.
Almanya'da Federal Maliye Bakanı Christian Lindner'dan işçi ve emeklilere vergi müjdesi geldi. Lindner, işçi ve emeklilerin vergi yükünün azaltılacağını açıkladı.
Setzt auf
Hür Demokrat Partili Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, geriye dönük olmak üzere vergiden muaf gelir diliminin bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla yükseltileceği ve işçilerle emeklilerin eline daha fazla para geçeceği müjdesini verdi.
vorgesehen. Das ist der
Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, vergiden muaf gelir diliminin ne kadar yükseltileceği konusunda bir açıklama yapmazken, bakanlığın ilgili birimlerinin bu yöndeki çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Bakanlığın bir sözcüsü bu uygulamanın iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında da sürdürüleceğini açıkladı. Vatandaşlık parası ödemelerinde yüzde on iki artış yapıldığı halde işçi ve emeklilere dönük vergiden muaf dilimde bu denli artış yapılmasının beklenmediği belirtildi. Ancak işçilerin ve emeklilerin vergi yükünün bu yıl azaltılacağı açıklandı. Şu anda vergiden muaf yıllık gelir diliminin on bir bin yedi yüz seksen dört euro olduğu da hatırlatıldı. Öte yandan dengeli bütçede ısrar eden Bakan Lindner'ın önerisi doğrultusunda yüksek gelirlilerden daha fazla vergi alınması için çalışmaların da sürdürüldüğü açıklandı.
Umgehung von Sanktionen zu unterbinden.
Evet, güzel bir adım ancak yetersiz. Almanya'da vergiden muaf dilimle ilgili ne kadar emekli ne kadar kazanacak da buradan bu vergiden muaf dilim o emeklilerin maaşına yansıyacak. Ee, yani En azından e, geç de kalınsa bir nebze de olsa güzel bir uygulama olacak. Hem emekliler hem de işçiler için. Ancak özellikle emekli kesimi için yetersiz bir uygulama, onu söyleyeyim. Çünkü o gelirden muaf sınırın üzerine çıkabilecek emekli sayısı Almanya'da çok yok. Nedeni işte bu sıradaki haberde. Biz sürekli emeklilerle ilgili mağduriyeti dile getirince tabii bazen çok fazla emekli bu noktada hani Almanya'daki o emeklilerle ilgili algıyı kötü gösteriyoruz noktasında da eleştiriler alıyoruz. Ancak şimdi sıradaki haber gerçekten hepinizin dikkatini de çekecek. Çünkü bizim yayınlarımızda vurguladığımız o emeklilerin mağduriyetini aslında biz söylemiyoruz. Çünkü Avrupa Birliği bile yaptığı araştırmada Almanya'yı bu noktada eleştiriyor. Çünkü Almanya'da yaşlılıkta yoksulluğun Avrupa Birliği'nin bile üzerinde olduğu ortaya çıktı. Ülkede özellikle altmış beş yaş üstündeki kişiler giderek yoksullaşıyor. Yapılan tespitlere göre Almanya'da ayda net bin yüz yirmi altı eurodan daha az geliri olanlar yoksul sayılıyor. Ülkede bin yüz yirmi altı eurodan az alan emeklilerin sayısı ise toplam emeklilerin yüzde kırkını oluşturuyor. Evet, yanlış duymadınız, yüzde kırkını oluşturuyor. Yani Almanya'da emeklilerin yüzde kırkı fakir, yoksulluk sınırının altında yaşıyor.
Almanya'da yaşlılıkta yoksulluk giderek daha da artıyor. Özellikle altmış beş yaş üstü olanlar emeklilikte kendilerini bir anda geçinemez seviyede buluyorlar. iki bin yirmi bir yılı verilerine göre ülkede altmış beş yaşındakiler için yoksulluk riski oranı yirmi sekiz nokta bir ile Avrupa Birliği ortalamasının üzerinde gerçekleşti. Avrupa Birliği ortalaması ise yüzde yirmi yedi nokta dört oranında kaldı. Yapılan tespitlere göre Almanya'da ayda net bin yüz yirmi altı eurodan daha az geliri olanlar yoksul sayılıyor. Almanya'da bin yüz yirmi altı eurodan az alan emeklilerin sayısı ise toplam emeklilerin yüzde kırkına tekabül ediyor. Yani Almanya'da emeklilerin yüzde kırkı yoksulluk sınırı içinde yaşıyor. Öte yandan kiralar başta olmak üzere diğer günlük masraflar gibi değişken faktörler kişinin yoksulluktan etkilenme oranını etkileyebiliyor. Almanya'da iki bin yirmi iki yılı sonunda yirmi beş milyon sekiz yüz yetmiş beş bin emekli bulunuyor. Emeklilerin yaklaşık altı yüz bini asgari geçim yardımı alıyor. Asgari geçim yardımı kişi başına en fazla beş yüz altmış üç euro olarak ödeniyor. Ancak kişinin diğer gelirleri de dikkate alınarak ek yardım alınması da mümkün.
Bu yıl Sıla yoluyla Türkiye'ye gidecekleri yakından ilgilendirecek bir haberimiz var. Bulgaristan ve Romanya Avrupa Birliği'nin vizesiz seyahat bölgesi Schengen'e dahil oldu. Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen açık seyahat bölgesine kısmen katılmasıyla birlikte Sofya ve Bükreş'teki havaalanları Avrupa Birliği üyesi ülkelerin çoğuna giden ya da bu ülkelerden gelenler için pasaport kontrol noktalarını kaldırdı. Ancak dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var.
Kara sınırlarında gümrüklerse şimdilik kaldırılmayacak. Bu iki ülkenin Schengen'e girmesi Sıla yolunu da olumsuz etkileyecek. Kara sınır kapılarının hala korunuyor olmasıyla, kaldırılmıyor olmasıyla. Çünkü Avrupa Birliği'nin Sınır Koruma Dairesi Frontex geçen ay yaptığı açıklamada Türkiye'den A B'ye geçenleri durdurmaya yardımcı olmak için Bulgaristan'daki memur sayısını üç katına çıkaracağını bildirdi. Bu ne demek? Şöyle açıklayalım. Türkiye'ye giderken Sırbistan-Bulgaristan gümrüğünde, dönerken de Türkiye-Bulgaristan gümrüğünde bekleme süreleri önemli oranda artacak. Çünkü kontroller bu sınır kapılarında büyük oranda artırılacak.
Bulgaristan ve Romanya on üç yıl süren bekleyişin ardından Avrupa Birliği'nin vizesiz seyahat bölgesi Schengen'e dahil edildi. Avrupa Birliği'ne iki bin yedi yılında üye olan Bulgaristan ve Romanya, Avrupa Birliği'nin seyahat bölgesi Schengen'e katıldı.
To uh, Schengen area.
Böylece Bulgaristan ve Romanya'da hava ve deniz sınırı kontrolleri kaldırıldı.
But can I also turn to the citizens of Romania and Bulgaria? You
Ancak Avusturya'nın mülteci akını endişesi nedeniyle kararı veto etmesi sonucu kara sınırlarındaki kontroller kaldırılmayacak. Kara sınır kapılarının kaldırılması için görüşmelerin de sürdüğü açıklandı. Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e katıldığını Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen duyurdu. Von der Leyen yaptığı açıklamada otuz bir Mart itibarıyla Avrupa Birliği ülkeleriyle Romanya ve Bulgaristan arasında hava ve deniz sınırı kontrollerinin kaldırıldığını duyurdu. Bulgaristan'ın Schengen'e girmesi Sıla yoluna çıkacak Türkleri de yakından etkileyecek. Bulgaristan'ın Avrupa Birliği üyesi olmayan komşuları Türkiye ve Sırbistan'a açılan sınır kapılarında kontroller daha da sıkılaştırılacak. Bu da gümrük kapılarında bekleme sürelerini artıracak. Öte yandan kara sınır kapılarının kaldırılmasıyla birlikte Avrupalı Türkler Sıla yolunda Romanya üzerinden seyahat etmesi halinde Kapıkule'ye kadar hiçbir gümrük kapısı geçmek zorunda kalmayacak.
Evet, bu haberle bugünkü yayın bültenimizin sonuna geldik. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.